Herkese merhabalar. Öncelikle dün Anıtkabir'e giden tüm vatansevenleri kutluyorum. Benim gibi milyonlarca farklı sebeplerden ötürü gidemeyenler var. Ancak ortaya çıkan insan selinden tekrar gördük ki Atatürk ve Atatürk'ün mirası olan büyük Türkiye Cumhuriyeti ne hafife alınacak, ne de silinecek, ne de her şeyden önce sahipsiz kalacak. Dünkü görüntüler iktidar ve muhalefete çok önemli mesajlar verdi. Siyasi kurumlar artık iflas etmiş durumda. Eğer siz 23 yıl sonra eğitim kurumlarından mezun ettiğiniz milyonlarca genç halen Cumhuriyet diyorsa, Atatürk diyorsa veya 23 yıl sonra muhalefet yapan bu kadar Türk halkına eziyet yaptıran ve haksızlığa uğratan bir iktidarı siz deviremiyorsanız o zaman Türk milleti size yeter der. Ve Türk milleti artık der ki siz beni temsil etmiyorsunuz ve samimi de değilsiniz der. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin var olması için ödenen bedelleri unutmuyoruz. Birileri de önemsemediği için de kesinlikle halk vazgeçmiyor. Dolayısıyla yeniden bu önemli çağrıya ön ayak olan herkese başta Veryansın ekibi de tabii ki kutluyorum ve yürekten de tebrik ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Cumhuriyeti hep birlikte de korumaya devam edeceğiz. Evet, yarın size Somaliland konusuyla ilgili çok kapsamlı bir video hazırlıyorum. O yüzden bugün size özellikle biraz bu yasa dışı kumar ve bahis konusunu ele almak istiyorum. Şimdi Türkiye'de bize bu konu özellikle iktidar tarafından sanki bir temizleme operasyonudur ve bu temizleme operasyonu sayesinde de muhalefete de biraz hani vuruluyor. Aynı zamanda da iktidar biraz daha otoriterisini arttırmak için fırsat biliyor. Ancak bu yasa dışı kumar olayı pek de esasında iktidarla bağlantılı değil. Zira bu şu an küresel boyutta yürütülen bir operasyondur. Avrupa, Asya ve Orta Doğu ülkelerde tüm hükümetler şu an eş zamanlı kendi ülkelerinde çok benzeri operasyonlar yürütüyor. Türkiye'deki pragmatik iktidarımız da topluma sanki kendi iradesiymiş gibi gösterip sanki böyle bir baskı kurmaya çalışıyor. Oysa mesele hiç de kesinlikle öyle değil. Mesele esasında yıllarca sonucunu hiç düşünülmeyen ve gerçekten hiç sorgulanmayan, koşulsuz desteklenen liberal politikaların tam anlamıyla çökmüş olması ve bu politikalar sayesinde ortaya çıkan bir canavar olması. Ve bu canavar da artık devletleri yok etmeye başladı. Biz Türkiye'de her gün yeni operasyonlara uyanırken esasında bizimle birlikte birçok ülke şu an Eş zamanlı çok benzeri operasyonlar yaşıyor. Ancak bize diğer ülkelerde yapılan operasyonlar gösterilmediği için biz sanıyoruz ki sadece Türkiye'de yapılıyor bunlar. Oysa öyle değil. Şu an Türkiye'nin dışında Hollanda'da, İngiltere'de, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Kolombiya'da, Romanya'da, Güney Kore'de, Filipinler'de, Makao'da, Hindistan'da eş zamanlı yasa dışı bahis ve kumara karşı operasyonlar yürütülüyor. Ve hepsi bu sene yapıldı. 2024 yılından bu yana Türkiye sadece profesyonel futbola bağlantılı yasa dışı bahis ve bahis çetelerine bağlantılı oyuncu, hakem ve yöneticilerin yanı sıra bir de 230 binden fazla yasa dışı sitelere operasyon yapıldı. Hollanda'da yüzlerce siteye operasyonlar yapıldı şu an. Yunanistan'da yürütülen operasyonlarda piyasada faaliyet gösteren yasa dışı çevrimci lisanslı 11 bin platform kapatıldı. Bulgaristan'da Uluslararası Gelir İdaresi sadece bu yıl içinde 2500'den fazla yasa dışı kumar sitelerini kapatarak ruhsatsız yürütülen faaliyet sitelerinde karşı çok kapsamlı operasyonlar yürüttü. Çok sayıda insan da tutuklandı. Romanya'daki yetkililer ise ülkenin en büyük bahis platformu olan Polymarket'ın uygun lisansı olmadığından tüm faaliyetlerini yasakladı ve tekrar lisans da vermeyeceğini açıkladı. Avrupa Birliği üyeleri ülkesinin arasında yürütülen Eurojust Supported Operation'la Fransa, Belçika, Güney Kıbrıs, Çekya, Litvanya ve Malta'da yasa dışı bahis yürüten kişilerin hesapları donduruldu. Hukuki işlemler başlatıldı ve kişilere seyahat yasağı getirildi. Güney Kore'de emniyet güçleri Kamboçya'da çevrim içi olarak faaliyet gösteren organize bir yasa dışı kumar çetesini çökertti ve mensuplarını tamamen tutuklattı. Asya'da sınır ötesi kolluk kuvvetlerin de bu işin içinde olduğunu da gösterdi. Filipinler'de yine çevrim içi binlerce site çökertildi. Lisanssız kumar oynatanlar da tutuklandı. Makao'daki yetkililer yine sadece bu yıl içinde meşru operatörleri taklit eden on binlerce yasa dışı kumar sitelerini engelleyerek sınır komşusu olan ülkeler üzerinden de bu faaliyetler yürüttüğünü de ortaya çıkarttı. Ve yine bu çeteleri de çökertti. Hindistan'da çevrim içi yasa dışı kumar ve bahis siteleri çökertti ve yine yeni çıkarılan yasalarla ağır cezalar getirtti. Tamamen yasakladı olayı. Kendi ülkemizde dahil tüm ülkelerde yürütülen operasyonlar tesadüf olmadığı gibi az konuşulan küresel ekonomik krizin teknolojiyle birlikte yarattığı kara ve kayıt dışı paranın ekonomi üzerindeki sonucudur açıkçası.
Teknoloji geliştikçe günlük hayat internet üzerinden daha fazla sanal ortama kaymaya başladı. Ve bu da küresel sosyolojik değişimin beraberinde getirdi. Ve sonuç olarak da yasa dışı dijital kumar kullanımı çok ciddi anlamda patlamış vaziyette. Ancak bu yasa dışı kumar olayları tek lokal olarak kalmıyor, ülkeler arasında çalışıyor. Yasa dışı kumar genellikle deniz aşırı ülkelerinin merkezleri bulunan çevrimci platformlar dışında kripto para birimleri, e-cüzdanlar, Telegram ve WhatsApp üzerinden bahis siteleri kullanılıyor ve izleniyor ve aktarılan parada takip edilmesi tamamen zorlaşıyor. Dolayısıyla çok ciddi anlamda tercih edilen bir platformdur. Bu platformlar sayesinde yerli ve yabancı kumar çeteleri ulusal yasaları atlayarak milyarlarca dolar anında dünyanın her yerine aktarabiliyor ve yeni şebekeler oluşturabiliyor. Bu yöntemle organize suç örgütleri küresel boyutta çalışmaya başladı ve daha kolay para aklama imkanlarına da erişti. Yasa dışı bahis platformları sahte kazançlar ve kayıplar yoluyla kirli parayı aklamak için de olağanüstü fırsatlar yarattılar kendilerine. Ancak yasa dışı olarak elde edilen paranın büyük bir kısmı sistemin içine tekrar konulmadan inanılmaz boyutta uyuşturucu kaçakçılarına, insan kaçakçılarına, şike, terör örgütlerinin finansmanına veya kara borsa ödeme ağlarının tarafından da tekrar yeniden kullanılıyor. Özellikle de 2020 yılından itibaren Avrupa'daki PKK bağlantılı yapılara, IŞİD ve El-Kaide bağlantılı hücrelerine de yönlendirildiğini birçok kaynak aktarıyor. Bu paralel kayıt dışı ekonomi çok ciddi güvenlik tehdidi yaratmakla birlikte aynı zamanda devletlere muazzam bir gelir kaybını da uğratıyor. Çevrim içi yürütülen faaliyetlerde devlet elde etmesi gereken kumar vergilerini, kurumlar vergisini veya lisans ücretlerini toplayamıyor. Sistemin tamamen dışında kalıyor. Yani adeta paralel bir ekonomi yaratılıyor şu an. İşte bu yüzdendir ki şu an eş zamanlı birçok ülkede futbolda, teniste ve e-sporlarda operasyonlar yürütülüyor. Tüm spor federasyonları emniyet güçleriyle veri paylaşmak için baskı altında tutuluyor. Bilgi vermeyen federasyonlara karşı da operasyonlar yapılıyor. Şu an operasyonlar Interpol, Europol, Eurojust ve yerel siber güvenlik birimleri ile birlikte yürütülüyor. Yani Türkiye'de de aynı bu şekilde gidiyor. Kripto cüzdanları, ödeme işlemcileri ve bahis verileri paylaşılıyor ortak olarak.
Her ülkede milyonlarca vatandaş her gün bu kayıt dışı sistemin içine milyarlarca dolar aktarıyor. Fark etmeden de kendi devletine karşı paralel bir yapının güçlenmesine de neden oluyor. Devletlerin uğradığı maddi kayıpları tek kelimeyle astronomik olarak tanımlayabiliriz. Avrupa Birliği ülkelerine yasa dışı çevrim içi kumarın sadece 2024 yılında lisanssız operatörler tarafından yaklaşık 80.6 milyar euro gelir elde ettiğini ve bu gelirden de 20 milyar euro vergi kayıpları olduğunu belirttiler. Amerika'daki kayıt dışı bahis çok acayip bir boyutta gelmiş zaten. Yani tamamen bir sektör olmuş Amerika'da ve bu gelişen kayıt dışı sektör sayesinde yıllık 511 milyar dolar gelir elde ettiklerini söylüyorlar federal yetkililer. Bununla birlikte tabii ki devlet 15.3 milyar dolar da vergi kaybına uğruyor. Hindistan'a baktığımızda durum hiç de farklı değil. Hükümet yetkililer yasa dışı kumardan yıllık olarak 100 milyar dolar gelir elde ettiklerini ve bu nedenle devlet ortalama 24 milyar dolar da vergi kaybına uğradığını ifade ediyorlar. Brezilya yıllık olarak 2 milyar dolar vergi kaybına uğrarken İtalya 53 milyar euro ve Avustralya gibi bir ülke 1 milyar Avustralya doları yıllık olarak vergi kaybına uğradığını belirtiyor. Sanal bahis operasyonları eş zamanlı birçok ülkede yapılmasının en önemli gerekçesi ise çeteler ülkeler arasında çalışmasından kaynaklanıyor. Yani uluslararası gerçekten organize edilmiş bir suç örgütünden bahsediyoruz. Ancak buna sadece vergi kaybı açısından da bakmamamız gerekiyor ve bakarsak da zaten çok eksik bakmış oluyoruz duruma. Çünkü aynı zamanda kayıt dışı kumar çok ciddi bir sosyolojik çöküntüye neden oluyor. Artan kolluk kuvvetlerinin maliyetleri, bağımlılık, suç, iflas, boşanma oranlarında yükseliş, şiddet gibi sosyal maliyetler ve üretim verimliliğindeki kayıplar da görünmeyen ama çok ağır ödenen bedellerdir. Dolayısıyla her gün anlamakta güçlük çektiğimiz bu operasyonların nedeni esasında hükümetin yani bize göstermek istediği ve kendi isteğiyle yürüttüğü bir temizleme operasyonu falan değil. Uluslararası düzeyde çökertilmek istenen çok kapsamlı, birçok ülkeyi de içeren suç örgütlerine karşı yürütülen bir geniş çaplı küresel operasyondur. Evet, bunu özellikle size belirtmek istedim. Çünkü bazen gerçekten haberleri izlerken ya bu nereden geldi, niye şu an bunlar yapılıyor diye sürekli sorguluyoruz. Ama biraz uluslararası boyutta baktığımızda biraz daha yaşadıklarımız anlam kazanmaya başlıyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın sizinle Somaliland ile ilgili çok kapsamlı bir video paylaşacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.